Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün pazar bahisini vereceğim. Türkiye Süper Lig iki maçları da yorumlayacağım arkadaşlar. İki tanesi başladı. Trabzon maçı K G vardı. Dakika dörtte şu anda gol yedi. Ee, isteyenler değerlendirebilir. Fatih Karagümrük Başakşehir maçı da maç sonucu bir arkadaşlar. Temiz bir şekilde alabilirsiniz. Ee, bu şekilde diğer maçları zaten hemen vereceğim. Ajax A Z Alkmaar maçı iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burada Ajax'ın ee, en son mağlubiyet yaşamış. Ligde aslında kazanmış. Ajax Ajax kazanır arkadaşlar. Deplasman hatta iki gol atar. Girebilirsiniz. bir kırk beş isteyenler, dep galibiyet isteyenler iki buçuk gol üstü oynayabilir. Ben deplasman en az Ajax'ın iki gol bulacağını düşünüyorum. Genelde de iki gol bulmuş A Z Alkmaar'a karşı. Ajax iki gol bulur. Ve arkadaşlar iki buçuk gol üstü ayrıyetten değerlendirebilirsiniz bu maça. Salzburg Rapid Wien iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Salzburg'a bakalım. Salzburg da iyi takım. Kendi evinde genelde atıyor. Ee, burada bence arkadaşlar dep sıfır beş üstü girin. bir otuz beş sadece değerlendirebilirsiniz. Rapid Wien'in en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Bu maçta da değerlendirebilirsiniz. Bochum Köln maçı iki buçuk gol üstü düşünüyorum. Ayrıca üç buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. Ee, maç sonucu iki buçuk gol üstü. Ben iki takımda gol atar arkadaşlar. Ee, iki takımdan da birer gol bekliyorum. bir nokta otuz yedi. İsteyenler de iki buçuk gol üstü değerlendirebilirler bu maçı arkadaşlar. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum maçın. Gollü bir ataklı maç olacağını düşünüyorum. Midtjylland Kopenhag. Midtjylland iyi bir takım. Ee, en son maçını kazanmış. Kopenhag'da son maçını berabere kalmış. Burada iki takımdan da birer gol beklenir. bir elli üçten değerlendirebilirsiniz. Yüksekten, e, arkadaşlar e, yüksekten alternatif tercih olarak da iki buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. İsteyenler şu şekilde de oynayabilir. Üst ve var şeklinde bir seksende oranı var. Yeni sistemde o şekilde oynayabilir. İki takımdan da birer gol bekliyorum bu maçta. Roma Atalanta. Roma zorlansa bile e, arkadaşlar kazanacağını düşünüyorum. Son iki maçını kazanmış arkadaşlar. Ligde de kendi evinde iki maçta iki galibiyet almış. dört atıp hiç gol yememiş. Atalanta'da üç maçta üç galibiyet almış. Deplasmanda beş gol atıp o da gol yememiş. Yani bu, bu maçta bence iki takımda da birer gol beklenebilir. İki takım da birbirine atar. Goller olur. E, iki takım da ister arkadaşlar. E, bu maçta iki buçuk gol üstü çıkma ihtimali yüksek. iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz.
Ben Roma'nın kazanacağını düşünüyorum. Evinde zorlansa da. Atalanta artık eski oyundan e, eser yok. Zorlanıyor çoğu maçlarda. Roma iyi biraz. Roma burada kazanacağını düşünüyorum. Ayrıca de korner bahisi arkadaşlar sekiz buçuk üst korner değerlendirebilirsiniz bu maça. İki takımdan da birer gol bekliyorum. İki takım gol atar arkadaşlar. iki buçuk gol üstü olur bu maça. Değerlendirebilirsiniz. Tercihim o yönde. Hani gollü bir maç bekliyorum. Valerenga maçı da. Valerenga arkadaşlar. Valerenga iyi bir takım. Ee, ev sahibi kendisi aslında üç gol atar. bir altmış sekizden değerlendirebilirsiniz. İsteyenler de şunu bu şekilde değerlendirilir. Ee, Santrofert de gol bulur. Genelde gol atmış. Şunu şu şekilde oynayabilirsiniz. Hani iki buçuk gol üstü düşük oran zaten. Bunu bu şekilde oynayın. bir nokta elli sekizden iki buçuk üst karşı gol var olur. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bodo Glimt. Bodo Glimt iyi takım. Kendi evinde arkadaşlar bu takımın da üç gol bulacağını düşünüyorum. bir altmış dokuzdan değerlendirebilirsiniz. Bunu da bu şekilde ee, Santusha Haltusen bu takım da iyi. Ee, bunu da bu şekilde üst ve var şeklinde değerlendirebilirsiniz. Onu da o şekilde değerlendirebilirsiniz. Spartak Moskova kazanır arkadaşlar. Maç sonucu bir oynayabilirsiniz. Ev sahibinden de iki gol beklenebilir. bir nokta otuz sekizden de oynayabilirsiniz. iki buçuk gol üstü düşünüyorum. Gollü bir maç çıkacağını düşünüyorum. Spartak Moskova kazanır. Göztepe Altınordu. Artık Göztepe'nin bir yere durmaması gerekiyor. Bu maç dur demesi yani kazanacağı bir maç olacağını düşünüyorum. Deplasmana beraber kalmış. Kendi evinde Göztepe kazanmış. Bu maçta kazanır. bir ve bir buçuk değerlendirilebilir. Oran arkadaşlar bu şekilde bu maçı değerlendirebilirsiniz. E, oran üstünde kalanı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben maç sonucu bir düşünüyorum. iki buçuk gol üstünde gidebilir arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu maçı. Göztepe bir olur arkadaşlar. Bu şekilde bu maçlarda geçelim. Gele, gele, gelelim Ankaragücü Sivas. Arkadaşlar saat sekizde e, bu maçın en baba iki üç gol biteceğini düşünüyorum. Yani iki üç gol bandında kalacağını düşünüyorum. bir bir iki bir yenen bir takım olursa ben Ankaragücü'nün bugün kazanacağını düşünüyorum. Çok maçta dört maçta kaybediyor içeride dışarıda, artık kendi evinde kazanacaktır. Sivas'ta deplasmanda kazandı ama o e, arkadaşlar UEFA evinde iki e, berabere kaldı. Arkadaşlar deplasmanda Beşiktaş'a kaybetti. Burada da yani Sivas aslında kötü bir takım değil. iki yetmiş dokuz oran çıkmış. Ama Ankaragücü'nün bu maçta duracağını düşünüyorum. Yüksekten de e, bir ve dört buçuk altı şeklinde alınabilir iki otuzdan. Yani bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar bu maçı.
Bu şekilde olacağını düşünüyorum. üç buçuk alt. iki buçuk gol üstü olabilir arkadaşlar. Bence olabilir yani. Bunu da değerlendirilebilir. iki buçuk gol üstü de oynayabilirsiniz. Yüksekten alternatif tercih. Ben Ankara Gücü'nün kazanacağını bir sıfır çifte şansla değerlendirebilirsiniz. bir sıfır çifte şans arkadaşlar. Ankara Gücü kaybetmez. Yüksekten alternatif tercihimde iki buçuk gol üstü sürpriz arayalım. Fenerbahçe Alanya maçı da iki buçuk gol üstü. Sürpriz arkadaşlar. Sürpriz arayacağız. dört kırk dokuzdan elli lira yirmi lira deneyin. elli lira yüz lira yüz lira alsanız dört yüz lira, elli lira alsanız iki yüz lira bir para. Yani Alanya bence burada kazanacağını düşünüyorum. Sürpriz şekilde de Dep bir buçuk iki yetmişten yetmiş yediden deneyebilirsiniz. Arkadaşlar üst ve varlık bir maç. Bu şekilde düşünüyorum maçı. bir elli dokuzdan temiz bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Alanya'da bir gol bulur. Fenerbahçe zaten gol bulur. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maçı. Tek iki buçuk gol üstü Bochum Köln maçı değerlendirebilirsiniz. Sürpriz üç buçuk gol üstü Bochum maçı arkadaşlar düşünüyorum. Gollü bir maç bekliyorum. O şekilde. Ee, Göztepe maçı bir. Spartak Moskova'da iki buçuk gol üstü düşünüyorum. Bu da bir kombin. Ama ayrı ayrı almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Banka tek Göztepe bir olur arkadaşlar. Bu da kombin on buçuk altı Ankaragücü Sivas Fenerbahçe Alanya'da var şeklinde aldım. bir doksan yedi güzel bir kombin çıkardık. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fenerbahçe Alanya var. bir kırk altıdan değerlendirebilirsiniz. Tekten sadece iki buçuk ve K G var. bir elli dokuzdan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hem iki buçuk hem de K G olur diye düşünüyorum. bir elli dokuzdan değerlendirebilirsiniz. Bunlar da sürpriz dört otuz sekizlik sürpriz üç buçuk gol üstü tercihim. Bochum Köln üç buçuk gol üstü, Fenerbahçe Alanya üç buçuk gol üstü. Sadece Fenerbahçe Alanya'ya oynayabilirsiniz. Hani güzel maç olduğunu düşünüyorum. iki sıfır üçlük tahmini. Oran da güzel, gayet güzel değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şu maça bakın yani on üç dakikada bir varımız geldi. Tekrardan gol yemiş Trabzon. Yani felaket bir maç oluyor. Demek ki iki yedi aynen. iki onda iki yemiş. Ee, on dörtte iki bir oldu. Efsane bir maç oluyor. Bu maçta çok deli şeyler akar diye düşünüyorum. Çok gol olacak. Takipte kalalım. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Lütfen kanala e, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoda mesai arasında bir like atarsanız çok memnun olurum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.